Merhaba arkadaşlar. Bu hafta anlattığımız Pisagor Öklit'in tekrarlarıyla, tekrar ve soru çözümüyle birlikteyiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, elinizdeki limit kitabından çözüyorum. Gördüğünüz gibi limit yayınları kitabından çözüyorum. Ee, test bir ve test ikiyi çözeceğim. Dik üçgen, dik üçgen kısmını. Test bir ve test iki testlerini çözeceğim. Hadi bakalım birlikte başlayalım. Standart Pisagor sorulmuş arkadaşlar. Dik kenarlar ve hipotenüs. Neydi Pisagor teoremimiz? Pisagor teoremi şöyle bir teoremdi. Her ama her dik üçgende A B C diyelim. Hipotenüsün karesi A kare eşittir. Dik kenarların kareleri toplamına eşittir. Yani burada söylediğimiz şey x kare artı dört kök ikinin karesi eşittir. dokuzun karesi seksen bir olacak. X kare artı on altı çarpı iki otuz iki eşittir seksen bir. Karşıya atarsam x kare eşittir kırk dokuz, x eşittir yedi olarak cevabımız bulunacaktır. İlk sorumuzun cevabı Adana seçeneğidir arkadaşlar. Devam edelim. Şunu şuraya alayım. İkinci sorumuzla devam ediyorum. Bu sefer de Pisagor var mı hocam? Var. Hem de iki tane var. Şimdi hemen şunları hatırlayalım arkadaşlar. Çok klasik Pisagor üçlüleri. Kim onlar? Kenarları tam sayı olan üç, dört, beş. üç, dört, beş demek bu üçgen ailesine biraz hakaret gibi. Bunun her katı olabilir. üç K, dört K, beş K. Yani üç, dört, beş olabildiği gibi altı, sekiz, on, dokuz, on iki, on beş, on iki, on altı, yirmi, otuz, kırk, elli, üç yüz, dört yüz, beş yüz hepsi olabilir. Bu üç, dört, beş bunu gösteriyor. Başka? Çok sık kullandığımız beş, on iki, on üç. Başka? sekiz, on beş, on yedi, yedi, yirmi dört, yirmi beş. Bunlara nazaran daha az kullandığımız ama yine bilsek iyi olmayacak, iyi olacak. Yani bize zarar vermeyecek bir bilgi de dokuz, kırk, kırk birdir. Şimdi arkadaşlar bu soruda yedi, yirmi dört, yirmi beş ile üç, dört, beş ailesini kullanacağım aslında. Her birinde bunların herhangi bir katı da olabilir. Aslında bu benzerliğin bir soru sonucu. sekiz A, on beş A, on yedi A, yedi B, yirmi dört B, yirmi beş B gibi olabilir. Şimdi bakın burada bir tane yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni var. A H yirmi dört. Pardon, şunu kullanmayacakmışız. üç, dört, beşi kullanmayacakmışız. on iki, yirmi dört X. Şimdi basit düşünelim. on iki ile yirmi dördün karelerini almayalım. Her birini on ikiye böleyim. Bu on ikinin de biri bir, iki. bir ile iki olsaydı burası kök beş olurdu. Ama bunların on iki katı olduğu için on iki kök beş benden istenen yanıt.
Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuzla devam ediyoruz. Yine bir Pisagor sorusu. dört, sekiz. Az önce aslında şunu da söylemiş olalım mı arkadaşlar? bir, iki olunca kök beş oluyor. Sık sık karşımıza çıktığı için. O zaman K iki K olduğunda da kök beş K olacak. dört, sekiz burası dört kök beş. Ha, iki kök beş, dört kök beş. Yine bir kat iki kat değil mi? Yani iki kök beşin kök beş katı. Cevabımız on. İstediğimiz yanıt Bursa'dır arkadaşlar. Devam ediyorum. Dördüncü sorumuzda dört kök üç on üç. Buna göre x uzunluğu nedir? Şimdi bakın bize ne vermiş? Soruda e, belirtmediği bir bilgi var burada. A B'nin D C'ye paralel olduğu. A B'nin D C'ye paralel olduğu. O zaman şurada A B D C şeklinde bir Z var. Z'yi gösterdim. Yani hem bu A B D üçgeninde bir Pisagor yapacağım. Şuraya hadi yardımcı değişken Y diyelim. Y kare artı dört kök üçün karesi kırk sekiz eşittir yüz altmış dokuz. Buradan y kare eşittir ne geldi? yüz yirmi bir. Y eşittir on bir geldi. Burası on birmiş. X kare de kırk dokuz artı on birin karesi yüz yirmi bir. Buradan x eşittir yüz yetmiş. X kare yüz yetmiş, x eşittir karekök yüz yetmiş olacaktır. Cevabımız Bursa'dır. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim arkadaşlar. Beşinci soru. Verilenlere göre A B C bir dik üçgenmiş. B E C E'ye eşit ve D E D C on dört. Şurası on dört. Burası eşit. Verilenlere göre A B eşittir X nedir? Sevgili arkadaşlar, soru aslına bakarsanız, soru aslına bakarsanız şeyden çok, dik üçgen sorusundan çok tabii ki Pisagor bilgisi var. Ama ne sorusu? İkizkenar üçgen sorusu. Bizim bildiğimiz şey şu, ikizkenar üçgenle ilk açılardan itibaren biliyoruz. İkizkenar üçgende tabana ait yükseklik aynı zamanda kenar ortay, aynı zamanda da açıortaydır. Şimdi bakın, şuradan hem dik hem eşiti gördüm. O zaman B ile D'yi birleştiriyorum. B ile D'yi birleştirdiğimde şu B D ile D C'nin birbirine eşit olması gerekiyor. Yani on dört. Bu durumda x kare artı ikinin karesi eşittir on dördün karesi. Şimdi bunları hesaplayabileceğimiz gibi şunu da yapabiliriz arkadaşlar. Not.
iki kare farkı. X kare eksi y kare. X eksi y çarpı x artı y'dir. Yani buradan x kare eşittir on dördün karesi eksi ikinin karesi. X kare eşittir on dört eksi iki on iki. on dört artı iki on altı. E bunu baya baya kök dışına çıkarabiliyoruz. on altı dört diye çıktı. Şuradan on ikide dört çarpı üç olduğuna göre dörtte üç diye, şey iki diye çıkacak. Kök üç x eşittir sekiz kök üç. Benden istenen yanıt. Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuza baktım. Şimdi burada ne diyor? yirmi dört, on sekiz, x on iki, x'i soruyor. Arkadaşlar yine çift Pisagor yapacağız. Bakın üçün altı katı, dördün altı katı. O zaman bu B C beşin altı katı yani otuzdur. Demek ki eşit verdiğine göre on beş, on beş. üç, dört, beşi bol bol kullandım. Şimdi gelelim şuradaki üçgene. Bunu da başka bir renkle göstereyim. Maviyle göstereyim mesela. Burası ne olacak arkadaşlar? Ne olmuş? üçü, dördün üç katı, beşin üç katı. E demek ki bu arkadaş da x de üçün üç katı olacak. Yani x dediğim arkadaş dokuz. Cevabım Adana'dır arkadaşlar. Devam ettim bir sonraki örneğimle. Verilenlere göre B C kaçtır? Artık e, o kadar çok örnek yaptık ki arkadaşlar bunlarla. Hızlı hızlı yazabilirim sanıyorum. A D B üçgeninde üç, dört, beş. Bakın beş, on. Ne demiştik az önce? bir, iki olsaydı kök beş olurdu. Bunlar beş katı olduğuna göre bu da beş katı olacak. Yanıtım beş kök beştir. Devam. sekiz, sekiz kök iki, yedi. Buna göre A C X uzunluğu nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar, özel üçgenler açılarına göre özel üçgenlerden bahsettiğimizde şunu da söylemiştik. A A, A kök iki idi. sekiz, sekiz kök iki, o zaman burası sekiz. Az önce kenar uzunlukları tam sayı olan üçgenleri konuşurken de sekiz, on beş, on yedi diye bir üçgenden bahsetmiştim. Demek ki x uzunluğumuz on yedi. Hocam peki ben diyelim ki sekiz, on beş, on yediyi bilmiyorum. O zaman ne yapacağım? O zaman mecbur x kare eşittir sekizin karesi altmış dört artı on beşin karesi iki yüz yirmi beş, iki yüz seksen dokuz deyip on yediye ulaşacaksın. Ama ne kadar fazla uygulama yaparsanız arkadaşlar bunlar o kadar rahat aklınızda kalır. Evet, devam ediyorum bir sonraki örneğimle. Şimdi sekiz, beş, A muhteşem üçlü. Muhteşem üçlü neydi arkadaşlar? Bir dik üçgende Bir dik üçgende rengi yine değiştirelim, kırmızıya alalım. Hipotenüse ait kenar ortay ayırdığı parçaların uzunluklarına eşittir. Bakın bir dik, üç tane eşitlik. Bu dört özellikten üçü varsa dördüncüsünü ben ekliyorum. Dik var, iki tane eşitlik var. O zaman burası eşittir. Demek ki bunlar beş, beş. Arkadaşlar pardon, kalemin azizliğine uğradım. Tekrar yazalım. Muhteşem üçlüden dolayı şunların beş beş olduğunu söylemiştik. Şurası on oldu. altı, sekiz, ondan burası altı. E, eşit vermiş A D ile D C'yi altı. O zaman benim çözmem gereken soru şu oldu. sekiz, on iki, x. Hocam karelerini bulalım mı? Bulma. dörde böl iki. dörde böl üç. dört, iki ile üçe Pisagor yapsaydım dört artı dokuzdan kök on üç olurdu. E biz dört kat, dörde bölmüştük. dört katını alacağız o zaman. Cevap dört kök on üç. Yani e, yüz kırk dört artı altmış dört işlemini yapıp ondan sonra asal çarpanlarına ayırmaya çalışmak yerine bu şekilde daha küçülterek küçük sayılarla yapmak her zaman daha ekonomik, daha pratiktir arkadaşlar. Evet, onuncu sorumuza geçiyorum. A C doğru parçasının hipotenüsün orta noktası D noktası. ikiye on sekiz, on dört. Verilenlere göre D E X uzunluğu nedir? Arkadaşlar hemen bir hatırlatma. Orta taban. Bir üçgende iki kenarın ortasını birleştiren doğru parçası, örneğin şunları. Ortasını bir birleştiren doğru parçası, orta noktalarını birleştiren doğru parçası. Üçüncü kenara paraleldir ve onun yarısı uzunluğundadır. Bakın dört tane özellik var. Orta nokta bir, orta nokta iki, bire iki oran ve paralellik. Bu dört özellikten ikisi varsa hepsi vardır. Hocam bunun sorumuzla ne alakası var? Bir de şöyle göstereyim. Bunu da görün. Bu şekil genelde gösterilir ama mesela şunu orta noktasını şuraya işaretledim. Bunu buraya işaretledim. Bakın şu ikisini maviyle birleştireyim. Bu buna paralel. Görüyor muyuz? A'ya iki A olacak. Şunlar eşitse orta noktalar. Bakın burası orta noktaymış. Orta noktadan şuraya bir paralel çiziyorum. Paraleli çizdim. on dört ise yedi. Burası dikse yöndeş açıdan bu da dik. Bunun tamamı yirmi idi. yirmi idi. Buralara on, on kaldı. Anlaştık. on eksi iki şu arkadaşa sekiz kaldı arkadaşlar. Şimdi bildiğim Pisagor. X kare eşittir. sekizin karesi altmış dört artı yedinin karesi kırk dokuz. Buradan x eşittir. Karesi yüz on üç olan sayı kök yüz on üçtür arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Evet, devam edelim bir sonraki sorumuzla.
Geldim bir sonraki sorumuza. altı, sekiz, x yine orta nokta, yine dik var. Buna göre x kaç santimetredir diye soruyor. Birden fazla yolum olabilir arkadaşlar ama en pratiği, en temizi şudur. Çizgi çizelim. A ile D'yi birleştiriyorum gene. Niye böyle bir şey yaptım? Çünkü buradaki eşitlik ve dikliği gördüm. Eğer bir üçgende burası eşit ve dikse bu üçgen ikizkenar üçgendir ve bu doğru parçası aynı zamanda açıortaydır. İkizkenar üçgen tanıma kılavuzu. Yani bunları eksik olanları biz ekliyoruz. Burada açıortaydır ama çok da lazım değil. Burası x ise bu arkadaş da x olacak. E, altı, sekiz, on üçgenini zaten artık ezbere aldık. Evet. İlk testin son sorusu on ikinci soruyla devam edelim arkadaşlar. G noktası ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezinin şöyle bir özelliği var. Nasıl bir özelliği var ağırlık merkezinin? Bir üçgende kenar ortayların kesiştiği noktaya ağırlık merkezi denir arkadaşlar. Ağırlık merkezinin tabana bir, köşeye iki. Hem kenar ortay, bu da kenar ortay. Tabana bir, köşeye iki şeklinde özelliği var. İkisinin geçtiği noktadan üçüncü mecburen geçer. P'ye iki P'dir. Bu da buna eşittir. Şimdi bakın. Şunu uzattım. Ne vermiş? Önce bir soruyu okuyalım. Ağırlık merkezidir. A B dik, dik A C, A G B G'ye dik. Buna göre bu. Evet, B G'yi uzattım. Burası kenar ortay dedik. Tabana bir, köşe ikiden altı. Şimdi nerede gördüğün iki diklik, yani dikten dik ne demekti? Öklit demekti. Dikten dik, öklit. O zaman altı çarpı on iki yetmiş iki, karekökü altı kök iki şurası. Devam ediyorum. A G'yi de aşağı doğru uzatıyorum. O zaman bu da kenar ortay olacak. Çünkü ağırlık merkezi. Köşeye altı kök iki ise tabana üç kök iki. Bu arkadaş dokuz kök iki mi? Bu da dokuz kök iki. Bu da dokuz kök iki. Yanıtım on sekiz kök iki. Evet. İlk testimiz böyleydi. Şimdi ikinci testimizle devam edelim arkadaşlar. İkinci testimizin birinci sorusu. Özel üçgen sorusu. Hemen şu özel üçgen deyince özel üçgenleri bir hatırlayalım. Bir, evet, ikizkenar dik üçgene benzedi. Bir de daha böyle uzun bir üçgen. Şöyle.
otuz altmış doksan üçgeni. otuz doksan burası altmış. doksan kırk beş kırk beş. Bunlar eşitler. Burada da. Arkadaşlar bunun kenar oranları A A A kök iki. Niye? Bildiğim Pisagor. Bunun kenar oranları otuzun karşısı A ise altmışın karşısı A kök üç, doksanın karşısı iki A. Niye? Eşkenar üçgeni ikiye bölerseniz elde edeceğiniz üçgen budur. iki A'ya A ayrılır. Bunun da A, altmışın karşısında Pisagor'dan bulup A kök üç olduğunu görebilirsiniz. Eğer bu üçgenden bir tane daha şu tarafa doğru şöyle yapıştırırsanız o zaman da elimize yüz yirmi otuz otuz üçgeni gelir. Bakın şöyle yapıştırdığımı düşün. iki A iki A iki A kök üç olacak. Onun yerine ben A A A kök üç yazabilirim. Evet, şimdilik bu üç tanesini bilelim. Gerekli olduğunda on beş yetmiş beşten yirmi iki buçuk altmış yedi buçuktan da gerektiği zaman bahsedelim. Şimdi dikey iniyorum. Niye dikey iniyorum? Özel açıları kullanacak dikleri çizebilmek arkadaşlar temel beceridir. Bunu yaptığınız zaman özel üçgenler konusu son derece kolaylaşır. Kök iki ve kırk beşi kullanacağım. on sekiz, on sekiz. otuzun karşısı on sekiz. Bakıyorum hemen otuz altmış doksan üçgenine. otuzun karşısı A, doksanın karşısı iki A. doksanın karşısı bunun iki katı otuz altı. Cevabım Ceyhan'dır. Devam edelim ikinci sorumuzla. sekiz kök iki verilenlere göre x nedir? Hemen arkadaşlar şunu yapıyorum. kırk beş kırk beş A C dik B C demiş bak. Soruda göstermemiş ama buranın dik olduğunu vermiş. Burası da sekizdir, burası da sekizdir. E tamam, soru bitti. İçeride Pisagor'dan altı, sekiz, on, yanıtımız on olacaktır. Geldim üçüncü soruya. Sırada üçüncü sorumuz var. altı dik otuz kırk beş, buna göre x nedir? Arkadaşlar bakın A C ortak kenar. Dikkat et. A C ortak kenar. Küçük pembeli mavili üçgenden A C'yi bulacağım. Sonra büyük dik üçgenden X'i bulacağım. otuzun karşısı altı, doksanın karşısı on iki. kırk beşin karşısı on iki. Büyük üçgene dikkat et. O zaman öbür kırk beşin karşısı da on iki. doksanın karşısı da on iki kök ikidir. Cevabım Bursa'dır sevgili arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. altı kök iki on iki yüz otuz beş derece. Buna göre x nedir? Arkadaşlar özel açıyı kullanacak diki çizmek önemli demiştik. Burada şunu hatırlatmak istiyorum ben. Bir geniş açılı üçgenin iki tane yüksekliği üçgenin dış bölgesindedir. Dış bölgesinde olup da nerededirler? Hemen onlara bakalım. Bir tanesi şuradadır arkadaşlar.
Yükseklik ne demek? Kenara ya da uzantıya indirilen dikmeye yükseklik diyoruz. Bir tanesi de şuradadır. Özellikle şunu çizmek, şu yüksekliği çizmek siz öğrenci arkadaşlarım biraz zor aklına geliyor. Çözdükçe, çizdikçe görülecek arkadaşlar. Üçüncü dik içeridedir. Geniş açıya ait yükseklik içeridedir. Şimdi hangisine dik indireyim? Yani şunu mu çizeyim, bunu mu çizeyim? Aslında bu soruda fark etmez ama yüz otuz beş derece varsa kök ikili tarafa doğru diki çizin arkadaşlar. Daha işlem kolaylığı sağlar. Kök ikili tarafa doğru diki çiziyorum. Bakın ne oldu? Burası kırk beş. doksanın karşısı altı kök iki, kırk beşin karşısı altı altı. altı, on sekiz. Şimdi altının karesi otuz altı, on sekizinki üç yüz yirmi dört'e kim uğraşacak onlarla? altıya böl. Diyorum ki bir üç olsaydı kök on olurdu. O zaman bu da bunun altı katı altı karekök on olacak. Yanıtımız Adana olacak. Anlaştık. Sonraki sorumuza devam ediyorum arkadaşlar. Beşinci soru. altmış derece. Bakın ne var soruda? Soruda ne var? Yine bir orta taban bilgisi ve bu sefer değişiklik olsun. Yeşille çözeyim. Orta taban ve özel üçgen. İkisi bir arada. Orta taban nerede hocam? Şu A'dan diki indir. Niye indiriyorum? altıyı bu tarafa taşıyabilmek için. Bakın dik indirdim. Aynı doğruya dik olan doğrular birbirine paralel. Orta nokta. Bu soruda lazım değil ama şunlar da orta noktadır. Üstünde bire iki oranı vardır. altmışa on iki. Şimdi altmış derece doksan derece. O zaman otuz derece burası. Önce otuzun karşısını bul. altmışın karşısı kök üç kattı. Yani otuzun karşısını bulmak için on ikiyi kök üçe bölüyorum. on iki bölü kök üç yani dört kök üç. Şurası dört kök üç oldu. otuzun karşısı dört kök üç ise doksanın karşısı sekiz kök üç. İstediğim yanıt olacak. Cevabım Adana seçeneğidir. Devam ediyorum. Sonraki örneğimle. sekiz kök üç A B C üçgeni eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen sorularının özellikle uzunluk sorularında altmış derece olduğu için açılar hemen otuz altmış doksan işe burnunu sokar. Hemen yazalım o altmışları. altmış, altmış, lazım olmayan altmış burası. Lazım olanlar da diğer ikisi. doksana altmış otuz, şurası altmış, burası otuz. altmışın karşısı sekiz kök üç, otuzun karşısı sekiz, doksanın karşısı iki kat on altı. O zaman burası da on altı.
O zaman bir kenar otuz iki oldu. O zaman B E'ye yirmi dört geldi. B E'yi yirmi dört buldum. Sırada ne varmış? A D. A D'yi de bulalım. doksanın karşısı yirmi dört. otuzun karşısı on iki. E tamamı otuz iki idi. otuz ikiden on ikiyi çıkardım. yirmi. A D de yirmiymiş. yirmi artı yirmi dörtten yanıtım kırk dört oldu arkadaşlar. Devam ediyorum. Sıradaki soruyla devam edeceğim. yedinci soru. on iki kök üç otuz verilenlere göre x kaç santimetredir? Gene orta taban kullanacağım arkadaşlar. Şu orta tabanı kullanıyorum. Diki indim. Orta taban nereden anladım? Orta noktadan çizdiğim tabana paralel. Dik olduğunu nereden anladım? Paralelse yöndeşten doksan derece. Bununla bu parça eşit olacak arkadaşlar. Şimdi madem orta taban D, E, F diyelim şuraya. D F A B'nin yarısı. on iki ise burası altı. otuzun karşısı altı. altmışın karşısı altı kök üç. O zaman burası da altı kök üç. O zaman şu arkadaşa beş kök üç kaldı. Eh, x kare eşittir beş kök üçün karesi yüz yirmi beş artı otuz altının karesi otuz altı. yüz. Arkadaşlar yine bir kalem azizliğine uğradım. Tekrar devam edeyim. Şimdi e, şurayı dik çizdim. altı dedim. Şurası otuz altmış doksan üçgeninden altı kök üç. altmış. Şurası da altı kök üç. Şuraya beş kök üç kaldı. Az önce zaten ufak bir hata yapmıştım. X kare beş kök üçün karesi yetmiş beş arkadaşlar. Artı otuz altı. yetmiş beş artı otuz altı yüz on bir. X eşittir kök yüz on bir olacaktır. Cevabım Adana. Devam edelim. Sonraki örneğimizde. on beş otuz. Eyvah on beş derece çıktı. Yok arkadaşlar, eyvahlık bir şey yok. otuz altmış doksan ile kırk beş kırk beş doksan kurtaracak bizi. iki iç bir dıştan şurası kırk beş. Burası da kırk beş. doksanın karşısı yirmi dört, otuzun karşısı bunun yarısı on iki. altmışın karşısı tamamı on iki kök üç. E peki kırk beş kırk beş doksan kırk beş on iki geliyorsa bu kırk beşe de on iki gelecek. X eşittir A C yani on iki kök üç eksi A D on iki istediğim yanıt. Evet, devam edelim sıradaki soruyla. dört kök üç altmış altmış verilenlere göre A D X nedir? Arkadaşlar e, benim aklıma gelen şey, öncelikle şunu biraz e, küçültebiliyor muyuz? Uzaklaştırabiliriz galiba.
Ama o zaman da görüntü kayıyor. Geri alayım. Büyütelim tekrar. Pardon arkadaşlar, önceki soru. Önceki soru. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım. Sorumuzun çözümü şu şekilde. altmış altmışı gördüğümüzde eşkenar üçgeni çağrıştırıyor. Şuradan tamamladık. Ben şuraya tekrar çizeyim. Pek yer kalmadı orada. Bir saniye tekrar çizelim. Nasıl çizdim? Şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle. Evet. Yaza gelelim. Burası altmış derece, burası altmış derece, yirmi santimetre, doksan derece. Şurası dört kök üç. Buna göre x nedir? Arkadaşlar bakın şunu yapmaya çalışıyordum. Bir farklı bir renkle yapalım burayı da. Yapalım. Kahverengi galiba. Şunu uzattım. altmış altmış olduğuna göre şu tepedeki açı altmış derece. O zaman bütün büyük üçgen eşkenar üçgen oldu. Yani şurası yirmi, burası yirmi. Tamam, olay belli etti kendini. altmışın karşısı dört kök üç. O zaman buraya otuz kaldı. otuzun karşısı dört. doksanınki bunu otuzunkinin iki katı sekiz. X'imize de on iki birim kaldı arkadaşlar. Cevabımız bir. Tekrar normal klasik renklere geri dönelim. Bu siyah herhalde. Evet, siyaha geri döndük. Sıradaki sorumuza geçelim arkadaşlar. kırk beş, yirmi, kırk beş derece yirmi dört, on altı kök iki verilenlere göre A B kaç santimetredir? Şimdi sevgili arkadaşlar kırk beş yirmi dört ana fikir neydi? Kök ikiyi ve kırk beşi kullanacak, diki indirmek. O zaman şunu çizmek çok zor bir iş olmasa gerek. Unutma, soruyu okumadan soruyu çözmeye başlama. Gerçi bu A D eşittir A D demiş. Muhtemelen burada A B eşittir A D olacak. A B eşittir A D olacak. Neyse. kırk beşin karşısı doksanın karşısı on altı kök iki ise şurası A B diyelim. on altı on altı. Buraya dik indirdiğim için A B de A D'ye eşit olduğu için on iki on iki, şu arkadaşa dört kaldı. Benden istenen şey A B uzunluğu. Şurayı istiyor. on iki on altı. üçün dört katı, dördün dört katı, beşin dört katı. Yanıtımız yirmi santimetre olacaktır arkadaşlar. Evet. Bugünkü video dersimizin son iki sorusu kaldı arkadaşlar. Hemen onları da çözelim. on birinci sorumuz. A B C bir ikizkenar üçgen. A B C ikizkenar üçgen. on beş doksan. Hmm, hemen yine on beş yetmiş beş mi karıştı acaba diye düşünüyoruz. Hayır, karışmadı arkadaşlar. Bakın.
yetmiş beş. İkizkenar üçgen A B ile A C eşit olduğuna göre burası yetmiş beş ise B açısı da yetmiş beş. Buraya altmış kaldı. Burası otuz. altmışın karşısı on iki kök üç. otuzun karşısı on iki. doksanın karşısı bunun iki katı yirmi dört. Yani göründüğünden daha kolay bir soruydu bu. Ve bu, bu akşamki tekrar videomuzun son sorusu arkadaşlar. Gelelim son sorumuza. otuz kırk beş verilenlere göre verilenlere göre A D X nedir? A D X. Arkadaşlar bir şekilde tamamlayacağız, dik indireceğiz. Bakalım ne yapalım? Ben şunu tercih edeceğim. Şuradan, şuradan B C'yi uzatayım. Burası altmış derece. Şurası da on beş derece. Şimdi hocam sen kırk beşi kullanacak diki indirmeyi tercih ediyordun. Evet, onu yapmaya devam edeceğim. Bakın şuradan bir tane de dik indirdim. doksanın karşısı sekiz kök iki, kırk beşin karşısı sekiz. Burası sekiz. Şu uzunluk sekiz. Şimdi devam edelim. otuzu kullanacak diki nasıl çizeceğim acaba ya da e, şurayı. Şöyle çizeceğim onu da. Bakın şuradan diki attım. doksanın karşısı on iki, otuzun karşısı altı. Bakın şurada bir tane dikdörtgen oluştu arkadaşlar. Görüyor muyuz? Bu dik, bu dik, bu dik, bu dik. Mecbur bu da dik. O zaman şurası sekiz, burası altıdır. E tamam, benden istenen x uzunluğu altı artı sekizden on dört olacaktır cevabımız. Evet, bu haftaki dik üçgen, özel açılar, Pisagor öklit e, konularıyla ilgili tekrarımız bu akşamlık bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Evde kalın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.